Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün sizinle e, köpük deneyini yapacağız. Öğrencimiz sizinle birlikte deneyi yapacak. Bir redoks tepkimesi.
Bekliyorum.
Evet. Başlayalım.
Hı hı.
İlk önce hidrojen peroksit koyalım.
Yüksek sesle söyle. Ha, neyi koyuyorsun önce?
Hı hı.
Hidrojen peroksit koyalım ilk önce.
Uçurma bizi havaya.
Tamam, yeterli. Bu kadar koyalım.
Deterjan.
Öğrenciler genelde kimyayı sevmezler, değil mi?
Sevdireceğiz.
<laughs>
Evet. Kimya da güzel de.
Evet.
Deterjan koyuyoruz.
Bu deterjan mı?
Görselliği güzel değil mi?
Evet.
Evet, azıcık deterjan koyuyoruz.
Fizik çekilir gibi değil.
Gaz çıkışımız olacak. Gaz çıkışımızı gözlemleyebilmek için biraz deterjan koyduk.
Gıda boyası.
Deterjan mı sağlıyor gaz çıkışını?
Gıda boyası.
Hayır, e, o e, gaz çıkışını gösteriyor bize görsel olarak, köpürme sağlıyor.
Hmm.
Gıda boyasını koyuyoruz.
Bu ne?
Evet, şimdi biraz karıştıralım.
Gıda boyasını koyuyoruz. Da isterseniz.
Evet, bu en son sizde.
Evet.
<laughs> Bizi mi şey yapacaksınız?
Evet, e, çok az
Ne bu?
Potasyum iyodür.
potasyum iyodür içine şöyle bir bakayım.
Bir kaşık.
Hayır, siz al, al, alın biraz.
Abla, geliyorum. Çok önemli bir işim var. Geliyorum.
Tamam, dökelim. Oo.
Vay. Süper bir şey çıktı.
Evet, gaz çıkışı oluyor. Bu gaz çıkışından dolayı gıda boyasıyla da köpürmeyi gördük.
Bu nedir şimdi? Neyi kanıtladık biz?
Biz burada e, hidrojen peroksitle potasyum iyodürün tepkimeye girip oksijen gazını çıkardığını kanıtladık.
Bu şimdi oksijen gazı mı var?
Evet, oksijen gazı çıktı. Köpürmenin sebebi de gaz çıkışı olduğu zaman köpürme meydana geliyor.
Hmm. Ve bayağı köpürüyor ama.
Evet.
Niye bunlar böyle çıktı, bu böyle çıktı?
Bu sonda tepkime azaldı, yavaşladı o yüzden.
Süperdi.
Aha, güzeldi. Biz de bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Sağ olun.